Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Yine kümesimiz maşallah görüyorsunuz dolu abiler. Yeni kuşlarımızı, yeni bir kadro sunacağım. Burada on bir parça kuş var. Onları size göstereceğim. Şu miskiyle başlayalım. Abiler seri iyi oyunlu bir kuş. Bu diğer miski. Bu diğer miski. Mavi var burada. Mavi var burada. iki, üç. Mavi kalk. Bu da iyi oyunlu. Dumanlı dişimiz de iyi oyunlu. Bakın orada. Başka. Bunları gösterdik. Mavileri gösterdik. Dumanlıyı gösterdik. Şurada bir tane ballı var. Ballımızı gösterdik. Kara dumanlı var şurada. Kara duman inceden eser geçirmiş ama kuş var ya. Lastik top, lastik top. Burada bir sineklimiz var. Mübarek hayvan kalk. Neyse şimdi, şimdi biraz, birazdan göstereceğim seni. Bakın iyi oyun, iyi sökük. Şurada bir sabunumuz var. Hadi yavrum, hadi oyna. Çok güzel be. Çok güzel be. O inet yapan mavi nereye gitti? Kanatlarının altı işaretli olan. Şu muydu? Ya bu. Bu da oyun abiler bakın. Kuş sıkı, çok sıkı. Kuşların çoğu oyunlu abiler. on bir tane kuş var. on bir tane kuş var. on bir. on bir tane kuş var. Burayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Buraya bir tane daha kuş atayım ben. on bir tane kuş var. Oraya hangisini atsak?
Şu miski çok yakışıklıymış be. Aa, şu miski atalım. He, dişiye benziyor bir de. Kara miski dişiye benziyor bir de. on iki tane kuş abiler. Alın. Amma sert takla atıyor be. Abiler tek bir rakam söyleyeceğim. Çok hızlı gitmesi lazım bur-, buranın, bu kadronun. Tek bir rakam söyleyeceğim size. Burası üç bin üç yüz lira. Bir tanesini saymıyorum. O inceden eser atlatmış olan şu muydu ya? Şu muydu? Bu da iyi oyunlu. Bakın bu daha demin önümüzde kuduran erkek bu. O erkek de şu miskiyi, en son attığım bu miskiyi takım yapabilirsiniz mesela. Bu da çok iyi oyunlu. Bu da çok iyi oyunlu. Kuş oyunlu kalkmak istemiyor. Allah. Abiler hem kuş kızgın, iyi erkek, güzel bir erkek. Hem de gördüğünüz makine gibi oynuyor. Bakın nasıl kuduruyor. Ya velhasıl kelam abim üç bin üç yüz lira burası. üç bin üç yüz lira para değil. Hızlı olan kazansın. Ne diyeyim yani. üç yüz liraya kimse size böyle kuşlar vermez abim benim ya. Allah aşkına ya. Lütfen ya. Yok böyle yok. Böyle bu, bu rakamlara böyle kuşlar yok yok yok. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.